Eganis Games kanalına hoş geldiniz. Şimdi diğer videomuzda şöyle yapmıştık. Arkadaşlar tuzak yapma. Bak şunu gördünüz mü? Çok güzel bir tuzak. Yani şimdi arkadaşlar size ateşte kılıç yapacağım. İnsanlar mesela bir hayvana vurduğunuzda böyle bir ateş çıkacak. Şimdi arkadaşlar bak şu gördünüz mü? Ne yeter kılıcı çıkmış. Ben en aslında elmas kılıç alayım. Bazıları arkadaşlarımızda ne kılıcı yok. Arkadaşlar şimdi örs lazım. Örs aldınız mı? Şimdi bazı modlarda olmuyor. Şimdi burada ateş yazıyorsunuz. Arkadaşlar ateş boyutu, ateş kurulması değil. Ateş boyutu. Görüyorsunuz mu? Ateş boyutu 1 koydunuz. Ateş boyutu 2 koydunuz mu? 4'e kadar, 5'e kadar koyabilirsiniz. Ama bende 2 tane var. Onun için bazen olmuyor. Arkadaşlar şimdi örsü koydunuz. Bunu koydunuz. Şimdi bir elmas boyutu 1 koydunuz mu? Koydunuz. Şimdi bunu buraya koydunuz. Buraya da ikincisini koydunuz mu? Kılıcın adını elmas. Arkadaşlar ben hiç adını bir şey yazmayacağım. Arkadaşlar şimdi bu kılıcı gördünüz mü? Arkadaşlar birazcık kolay oldu ama ne yapalım? Arkadaşlar şimdi vurdunuz mu? Bir dakika şuraya vurdunuz mu? Bak. Aynı anda hasar. Çok hasar. Gördünüz mü? Şimdi buna da vuralım. Sen de ölecek var. Arkadaşlar gördünüz mü? Böyle herhangi bir kılıç olabilir. Yeter ki sizde hikaye şeyi olsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bildirme ve arkadaşlar dilim tutuluyor bir şey, kusura bakmayınız. Şimdi abone olmayı ve bildirme tuşunu basmayı unutmayınız. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi selametle görüşürüz. Bu video birazcık kolay oldu. Görüşürüz. Bay bay.